Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir video hazırladım. Bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Araştırmacılar, NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu'nu ilk kez kullanarak başka bir yıldızın yörüngesinde dönen bir gezegen olan bir öte gezegeni doğruladılar. Resmi olarak L H S dört yüz yetmiş beş b olarak sınıflandırılan gezegen, Dünyanın çapının yüzde doksan dokuzunu oluşturan, bizimkiyle neredeyse tamamen aynı boyutta. Araştırma ekibi, her ikisi de Laurel, Maryland'deki Johns Hopkins Üniversitesi Uygulamalı Fizik Laboratuvarı'ndan Kevin Stevenson ve Jacob Lustig-Yaeger tarafından yönetiliyor.
Ekip,
Gezegenin varlığını ima eden NASA'nın Transiting Exoplanet Survey Satellite, T E S S uydusundaki ilgili hedefleri dikkatlice inceledikten sonra bu hedefi Webb ile gözlemlemeyi seçti.
Webb'in yakın
Kızılötesi spektrografı, NIRSpec yalnızca iki geçiş gözlemiyle gezegeni kolayca ve net bir şekilde yakaladı. Gezegenin orada olduğuna şüphe yok.
Webb'in el değmemiş verileri bunu
Doğruluyor, dedi Lustig-Yaeger. Stevenson, aynı zamanda küçük, kayalık bir gezegen olması da gözlemevi için etkileyici, diye ekledi. Washington'daki NASA Genel Merkezi'nde Astrofizik Bölümü yöneticisi Mark Clampin, dünya büyüklüğünde, kayalık bir gezegenden elde edilen bu ilk gözlemsel sonuçlar, Webb ile kayalık gezegen atmosferlerini incelemek için gelecekteki birçok olasılığa kapı açıyor, dedi.
Webb,
Bizi Güneş sistemimizin dışındaki dünya benzeri dünyalara dair yeni bir anlayışa giderek daha da yaklaştırıyor ve görev daha yeni başlıyor. Bunun gibi bir iletim spektrumundaki düz bir çizgi heyecan verici olabilir, bize gezegen hakkında çok şey söyleyebilir. Araştırmacılar, otuz bir Ağustos iki bin yirmi ikide dış gezegen L H S dört yüz yetmiş beş b'yi gözlemlemek için NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu'nun yakın kızılötesi spektrografını, NIRSpec kullandılar. Bu spektrumun gösterdiği gibi, Webb saptanabilir miktarda herhangi bir element veya molekül gözlemlemedi. Veriler, beyaz noktalar, atmosferi olmayan, sarı çizgi, bir gezegeni temsil eden özelliksiz bir spektrumla tutarlıdır. Mor çizgi, saf bir karbondioksit atmosferini temsil eder ve mevcut hassasiyet düzeyinde düz bir çizgiden ayırt edilemez.
Yeşil çizgi,
Saf bir metan atmosferini temsil ediyor ve metan mevcut olsaydı üç virgül üç mikronda daha fazla yıldız ışığını engellemesi bekleneceği için bu pek tercih edilmiyor. Çalışan tüm teleskoplar arasında yalnızca Webb, dünya büyüklüğündeki öte gezegenlerin atmosferlerini karakterize etme yeteneğine sahiptir.
Ekip,
İletim spektrumunu analiz ederek gezegenin atmosferinde neler olduğunu değerlendirmeye çalıştı.
Veriler,
Bunun dünya büyüklüğünde bir karasal gezegen olduğunu gösterse de henüz atmosferi olup olmadığını bilmiyorlar. Johns Hopkins Üniversitesi Uygulamalı Fizik Laboratuvarı'ndan Erin May, gözlemevinin verileri çok güzel, dedi. Teleskop o kadar hassas ki, bir dizi molekülü kolayca tespit edebiliyor, ancak henüz gezegenin atmosferi hakkında kesin sonuçlara varamıyoruz.
Ekip neyin var?
Var olduğu sonucuna varamasa da neyin olmadığını kesin olarak söyleyebilir.
Lustig-Yaeger, ek sayabileceğimiz bazı karasal tip atmosferler var, diye açıkladı. Satürn'ün uydusu Titan'ınkine benzer kalın, metan ağırlıklı bir atmosfere sahip olamaz.
Ekip ayrıca,
Gezegenin atmosferi olmaması mümkün olsa da, saf karbondioksit atmosferi gibi göz ardı edilmeyen bazı atmosferik bileşimler olduğunu belirtiyor. Lustig-Yaeger, sezgilerin tersine, yüzde yüz karbondioksit atmosferi çok daha kompaktır ve tespit edilmesi çok zor hale gelir, dedi. Ekibin saf bir karbondioksit atmosferini hiç atmosferden ayırt etmesi için daha da hassas ölçümler gerekiyor. Araştırmacıların bu yaz yaklaşan gözlemlerle ek spektrumlar elde etmesi planlanıyor. Webb ayrıca gezegenin dünyadan birkaç yüz derece daha sıcak olduğunu ortaya çıkardı, bu nedenle bulutlar tespit edilirse, araştırmacıların gezegenin karbondioksit atmosferi olan ve sürekli olarak kalın bulutlarla örtülen Venüs'e daha çok benzediği sonucuna varmasına yol açabilir. Lustig-Yaeger, küçük, kayalık dış gezegenleri incelemede ön saflardayız, dedi. Atmosferlerinin nasıl olabileceğinin yüzeyini zar zor çizmeye başladık. Araştırmacılar ayrıca gezegenin bir yörüngeyi sadece iki günde tamamladığını doğruladılar, bu bilgi Webb'in hassas ışık eğrisi tarafından neredeyse anında ortaya çıktı.
L H S dört
yüz yetmiş beş b, yıldızına Güneş sistemimizdeki herhangi bir gezegenden daha yakın olmasına rağmen, kırmızı cüce yıldızı Güneş'in sıcaklığının yarısından daha azdır, bu nedenle araştırmacılar onun hala bir atmosferi olabileceğini tahmin ediyor. Araştırmacıların bulguları, daha küçük kırmızı cüce yıldızların yörüngesinde dönen dünya büyüklüğündeki gezegenleri belirleme olasılıklarını ortaya çıkardı. Stevenson, bu kayalık gezegen onayı, görevin araçlarının kesinliğini vurguluyor, dedi.
ve yapacak.
Yapacağı birçok keşfin yalnızca ilki. Lustig-Yaeger kabul etti. Bu teleskopla, kayalık öte gezegenler yeni sınır.
L H S dört.
yüz yetmiş beş b, yalnızca kırk bir ışık yılı uzaklıkta, Octans takım yıldızında nispeten yakındır. Ekibin sonuçları, on bir Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba günü Amerikan Astronomi Derneği'nin A A S düzenlediği basın toplantısında sunuldu. James Webb Uzay Teleskobu, dünyanın önde gelen uzay bilimi gözlemevidir. Webb, Güneş sistemimizdeki gizemleri çözecek, diğer yıldızların etrafındaki uzak dünyaların ötesine bakacak ve evrenimizin gizemli yapılarını ve kökenlerini ve bizim evrendeki yerimizi araştıracak. Webb, ortakları E S A, Avrupa Uzay Ajansı ve C S A Kanada Uzay Ajansı ile NASA tarafından yönetilen uluslararası bir programdır.